Konu çok, vakit dar. O yüzden hızlıca konuya gireyim. Çok daha fazla video atmak istiyorum ama daha önce de bahsettiğimi bilmiyorum. Uluslararası bir projede eğitim veriyorum. Çok ciddi vaktimi alıyor açıkçası o da. O yüzden böyle çok sık video çekemiyorum ama mümkün mertebe Instagram üzerinden video ya da yazılı paylaşımlar yapmaya özen gösteriyorum. Superpeer üzerinde de aynı şekilde yaptığım işi destekler nitelikte şeyler paylaşıyorum. Hatta en son işte bu İHK'nın formunu Türkçe'ye tercüme edip çevirdim. Bayağı da bir indiren olmuş. Umarım işe yaramıştır. Bununla da ilgili bir anket yapacağım. Eğer gerçekten işe yarıyorsa bu ya da buna benzer şeyler paylaşmaya devam edeceğim. Bugün birkaç şeyden bahsetmek istiyorum. Bunlardan bir tanesi öncelikle İHK, ZAV, Yabancılar Şubesi hep birbirine karıştırılıyor. Bundan bahsedeyim istedim. Şimdi İHK dediğimiz şey arkadaşlar, belki de birçoğunuz konuya vakıfsınızdır ama Almanya'da yapacağınız işin karşılığının olduğunu gösteren bir belge ya da o belgeyi veren kurum. Ne diyor? Size bir sertifika veriyor. O sertifikada diyor ki bu arkadaş bu mesleğini Almanya'da icra edebilir. Bir sertifikaya sahip oluyorsunuz. ZAV ise sizinle işveren arasında bir entegrasyon sağlıyor. Belgelerinizi inceliyor. Diyor ki evet, bu kişiyle bu işveren çalışabilirler. Bunun başvurusunu da işveren yapıyor. Diyor ki ben bu kişiyle çalışmak istiyorum. Entegrasyon yapıyor. Yani nasıl anlatayım size? Tır şoförüsünüz. O işte beceriniz var. İşte ehliyetiniz var. Sigorta dökümünüz var. ZAV bunları inceliyor. Sonra işverenin işine bakıyor. Bu işveren bu kişiyle çalışır mı? Evet, bu işler birbirine uyuyor deyip bir onay veriyor. İHK'dan aldığınız denklik belgenizle, ZAV'dan aldığınız onay belgenizle, iş onayı belgenizle konsolosluğa gidip ne yapıyorsunuz? İş başvurusu yapabiliyorsunuz. Almanya'ya gittikten sonra da yabancılar şubesine gidip işte oturum izniydi ve diğer çalışma izinlerini halledebiliyorsunuz. Ya da denkliğinizi alıyorsunuz. Yabancılar şubesine başvuru yapıyor işveren. Ön onay istiyor oradan. 81A dediğimiz olay var ya, ön onay istiyor. O ön onay istendiğinde yine siz denklik belgeniz, yabancılar şubesinden alınan ön onay belgenizle konsolosluğa başvuru yapıp gidiyorsunuz. Yabancılar şubesinden alınan belgenin artısı ne? Bu bir ön onay içeriyor. Yani yabancılar şubesi konsolosluğa diyor ki bu adam buraya geldiğinde ben çalışması için izin verdim, vereceğim, veririm. Bu adam buraya gelebilir deyip işlemlerinizin hızlanmasını sağlıyor. Tabii bunlar hem işverenlere külfet hem zaman kaybı. Yani uğraşması gerekiyor işverenin. Başvuru yapması gerekiyor, mail atması gerekiyor, arkasında durması gerekiyor, çaba sarf etmesi gerekiyor. İşte o noktada biz devreye giriyoruz. İşverenlerin bu iş yükünü hafifletmeye çalışıyoruz iznimiz ölçüsünde. Çünkü hepsine de biz müdahale edemiyoruz. Ya da vekalet alırsak alayının içinden geçiyoruz. Onunla ilgili problem yok ama dediğim gibi yani bu süreç çok karıştırılıyor birbirine. Bunu anlatmak istedim.
Bir de bunlarla beraber örnek veriyorum. İşte yakın zamanda bir tır şoförü ihtiyacı var Almanya'da. O şirket sahibiyle sohbetledik. Yaklaşık işte 4-5 tane tır şoförü ihtiyacı olabilir dedi. Yakın çevresindekilerin de aynı şekilde keza ama belli şartları var. Şimdi bir sürü tır şoförü başvurusu var elimde. Mesaj atıyor. Mesela hocam diyor bana iş yok mu? Var. Daha doğrusu şöyle. Hocam tır şoförü iş ilanı yok mu? İş var. Arayan var ama senin kriterlerin uymuyor. Örnek veriyorum. Kişi diyor ki karşı taraftaki hocam diyor lütfen diyor biraz Almanca bilsin. Çünkü burada diyor sınava girecek. Ve bir şekilde Almanca biliyor olması lazım. Hani yazılı, sözlü sınav olacak. Adam soru soracak. Nasıl cevap verecek bu kişi? Ki çoğu zaman da örnek veriyorum. Şimdi yasada başka bir şey söyleniyor. Yasa diyor ki kişi buraya gelsin bir yıl içerisinde kod 95'i alabilir. Ama işi uygulamaya döktüğünüzde diyor ki hayır, buraya gelsin kod 95'i alsın sonra işe başlasın. Bu noktada işveren dönüp şey diyor bu sefer. Hocam diyor tamam gelsin ben bu konuda da yardımcı olayım. Problem yok. Ama işe başladığı zaman maaş ödemeye başlarım haklı olarak. Ne zaman ki işe başlarsa o zaman maaşını ödemeye başlarım diyor. Gittiniz yazıldınız kursa alamadınız. Biraz daha zaman geçti tekrar alamadınız. Bu sefer siz hem maddi kayıp yaşayacaksınız hem işe başlayamayacaksınız hem işveren iş yapması gerekiyor. Size ihtiyacı var. O da sizi aktif bir şekilde kullanamıyor. O yüzden burada tır şoförü de olsak, veteriner de olsak, doktor da olsak, hemşire de olsak, ya çaycı da olsak dil bilmeden bu iş biraz çözülmüyor arkadaşlar. Olmuyor yani. Evet yasa çıktı. Evet dile gerek yok. Kabul ediyorum. 50 tane mesela hani dile gerek yoktu. Ya yok. Gitmek için yok. Yasa diyor ki yok. İstemiyorum diyor. Yok. Yok. Ama işveren diyor ki hocam dil bilmeyen adamla ben çalışamam, ilerleme kaydedemem. Ya bir yerde bir işi olacak diyor. Ben yanında koştur koştur gidemem. Kendi işini kendi halledebilecek seviyede Almanca bilen birini ayarla bana diyor. 10 tane CV var elimde. Örnek veriyorum. Tır şoförü CV'si. Bir tanesi uyuyor. İki tanesi uyuyor. O da ucundan bucağından uyuyor mesela. Kişi diyor ki örnek veriyorum, hocam diyor daha önce yurt dışına gelip gitmiş olsun. Eliyorum. Eğitim seviyesi biraz iyi olsun. Eliyorum. Dil biliyor olsun. Eliyorum. Elemek zorundayım çünkü ben de kendi iş yerime birini alacakken. İşte yaklaşık 3 aydır personel arıyoruz. Dedik ki B ehliyeti olsun. İyi seviyede dil bilsin. Üniversite mezunu olsun. Henüz bulamadım. Yok. Yani hem üniversite mezunu olacak, hem B ehliyeti olacak, hem iyi seviyede İngilizce bilecek ya da Almanca bilecek. Bulamıyorsunuz. Yok yani açıkçası. Ben nasıl ki iş yerime birini alacağım zaman belli kriterlerin altında işçi almak istemiyorsam, işçi demeyelim, çalışan, ekip arkadaşı diyelim, almak istemiyorsam doğal olarak oradaki işveren de istemiyor. Yani diyor ki belli kriterleri sağlasın ben öyle çalışayım diyor.
Yoksa iş açığı var mı? Var. Talep var mı? Çok. Çok bildiğiniz gibi değil. Çok. Ama kriterler uymuyor. Zaten bu resmi prosedürler ağır ilerliyor. Çok ağır ilerliyor. Yani 3 ay, 4 ay, 5 ay, 6 ay bekliyorsunuz. Beklemek zorunda kalabiliyorsunuz. Onlar zaten ağır ilerliyor. Hem biz yeterli değiliz. Dil anlamında zaten eksiğimiz var. İşte beğenmiyoruz bu arada. Mesela işveren diyor ki, örnek veriyorum. Hocam diyor ben yeni başlayacak bir arkadaşa diyor işte örnek veriyorum 2200 euro maaş veririm. Söylüyorsunuz ki o diyor o paraya diyor kendi çalışsın. Yani kendi çalışıyor zaten. Ya da örnek veriyorum işte işverene dönüp diyorsunuz ki ya hani maaş skalası bu aralık yok hocam ben o maaşı veremem diyor. Herkes kendi açısından bakıyor olaya. Bakın ben size şöyle bir örnek vereyim ki muhtemelen bu videonun altına da yorum yapacaktır. Superpeer üzerinden bir görüşme yaptım 2 ya da 3 gün önce. Hanımefendi Fransa'da yaşıyor. Sohbet ettik. İlaç mümessilliği yapmış. Bayağı kendini geliştirmiş. A2 seviyesinde Fransızca bilen, işinde gayet uzman bir hanımefendi. Ne kadar maaş alıyor biliyor musunuz Fransa'da? 1200 euro. 1200 euro maaşa çalışıyor. Hatta işte Almanya'ya geçmek istiyor. Onunla ilgili sohbet ettik zaten. Öyle mesaide falan artı işte ekstra bilmem şu kadar bu kadar da yok. Almanya'da bunlar da var. Fazla çalıştığının karşılığını alıyorsun mesela. O yüzden şey dedi. Benden de bahsedebilirsiniz videoda dedi. Yani Fransa'nın şartları çok daha kötü Almanya'dan. Artı hani devlet işleri Almanya'da yavaş ilerliyorsunuz, ilerliyor diyorsunuz ya dedi. Fransa'da ilerlemiyor dedi. Gerçekten ilerlemiyor. Aynı evrağı 3-4 kere göndermek zorunda kaldım. Ben evrak kaybolmuş. Yok. Arıyorsunuz ulaşamıyorsunuz. Mail atıyorsunuz cevap alamıyorsunuz. Vesaire vesaire. Yani o nedenle sabırsızsınız biliyorum. Heyecanlısınız biliyorum. Herkes gitmek istiyor biliyorum. Herkes gidebilecek mi? Bu şartlarda çok zannetmiyorum. Hem yani karpuz gibi yatayım hem bu iş olsun olmuyor ya. Çok zorluyorum. Gerçekten böyle artık şey raddesine geldim bazen. Ya başlarım diyorum <laughs> Almanya'sına da işine de gücüne de. Çünkü o kadar sık, o kadar böyle farklı mesajlar geliyor ki karşı tarafa bir şey de anlatamıyorsunuz. Söyleyemiyorsunuz yani. Ve biz toplum olarak şöyle bir yapımız var. Birincisi, bir yere bir para ödediğimizde bu çay almak dahi olsa o mekanı satın aldığımız psikolojisine bürünüyoruz. Sanki o garson bizim için çalışıyormuş gibi, öyle bir şey yok. İki, sadece biz varız zannediyoruz. Yani örnek veriyorum. Benim işte şu an 300'e yakın danışanım var. Her danışanım yani günde sadece 1 dakika arasa 300 dakika yapar. Ki 1 dakikada zaten şey konuşamıyorsunuz. 10 dakika, 15 dakika, bazen 40 dakika sürüyor konuşmalar. Öteki arıyor diye mesela 10 kişiye gün içinde 15 kişiye dönüş yapıyorum. Artık 16. kişiye dönüş yapma takatiniz kalmıyor.
Küsüyor. E hocam bize de cevap vermedin. Ya ben senden önce zaten 15-16 kişiye cevap verdim. Veriyorum. İşim bu zaten. Ama bir noktadan sonra tıkanıyorsunuz. Yani gecenin 11'inde mesaj alıyorsunuz. Gecenin 1'inde, gecenin 3'ünde arka arkaya böyle deli gibi mesajlar falan. Sizi de çok iyi anlıyorum. Elimden geldiğince mümkün mertebe cevap vermeye çalışıyorum. Veriyorum da. Özellikle sosyal medyadan da bilgilendirme yapmaya çalışıyorum. Çok fazla hani ne biliyorsam bir şekilde paylaşmaya çalışıyorum. Yine dediğim gibi Superpeer üzerinden İHK'nın denklik başvuru formunun tercümesini yayınladım. Normalde derim ki kardeş ben denklik yapıyorum. Fiyatı da bu. Denklik yaptırmak istiyorsan bana bu parayı öde derim. Ben çabalıyorum ki siz de bir şeyler yapabilin. Yani siz de başvuru yapın. Orada zaten ne yazdığı belli, ne istediği de belli. Bir okuyun onu baştan sona. Zaten bu işi yapıp yapamayacağınızı anlarsınız ki bence Almanya'ya gitmeyi kafasına koymuş biri bunu yapar. Yapmama ihtimali yok. Zaten onu yapamıyorsa bence gitmesin. Çok ciddi söylüyorum. Ha illa destek almak istiyorum. Vaktim yok hocam. Ben bununla uğraşamam. Ben işime gücüme bakayım. Siz de bunu yapın diyorsanız zaten problem yok. Ama yapılmayacak bir şey değil. Yapılabilir. O yüzden Superpeer'de paylaştım. Buradan bu videoyu izleyen arkadaşlar da Superpeer noktasında abone olmalarını rica edeceğim. Dönem dönem oradan paylaşımlarda yapıyorum. Beni desteklemeniz şu açıdan benim için çok önemli. Bu bir iş. Buna zaman ayırıyorum. Emek harcıyorum. Ve bunun karşılığında bir para kazanmam gerekiyor ki daha çok bu işe zaman ayırabileyim. Başka işlere kanalize olmak, başka işlerle zaman harcamak zorunda kalmayayım vesaire. O nedenle videoyu beğenmenizi, paylaşmanızı, yorum yapmanızı rica edeceğim. Başka sorunuz varsa yine sorabilirsiniz. Ben aklıma gelenleri paylaştım. Yine söylüyorum, bu videolar benim için genelde terapi niteliğinde olduğu için video çekmeyi, paylaşmayı, sohbet etmeyi, konuşmayı çok seviyorum. Bunlar aklıma gelenler. Yine bir şeyler olursa konuşuruz, sohbetleriz. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.